Merhaba, 7218 3G ve 8218 3G modellerimize yazılım yüklemek için sitemizden indirdiğimiz dosyaları masa üstünde görebileceğimiz bir yere çıkarıyoruz. MTK Software ve Upgrade Tool klasörünün içerisine giriyoruz. Driver klasörü içerisindeki Driver Auto Installer klasörünü C bölümümüzün ana dizinine kopyalıyoruz. Install bat dosyasını çalıştırıyoruz. Bu aşamada sürücüleri yüklerken bu uyarı çıkacaktır. Bütün sürücüler yüklenene kadar bu sürücü yazılımını yine de yükle seçeneğini seçerek işleme devam ediyoruz. Sürücü yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi MTK Software klasörümüze geri dönerek SP Flash Tool klasörüne giriyoruz ve Flash Tool Exe'yi çalıştırıyoruz. Bu pencerede ikinci bölümde bulunan Scatter Loading butonuna tıklıyoruz ve masa üstünde bulunan tabletimizin yazılım klasörüne giriyoruz. Klasör içerisinde MT6577 Android Scatter eMMC TXT dosyasını seçiyoruz. Programın alt bölümüne dosyalar otomatik olarak yükleniyor ve otomatik olarak seçili hale geliyor. Bu dosyaların otomatik bütün hepsinin seçili olmasına dikkat ediyoruz. Aksi halde yazılımımız hata verecektir. Menüde 3. bölümde bulunan Download butonuna basıyoruz ve kapalı olduğundan emin olduğumuz tabletimizi herhangi bir tuşa basmaya gerek kalmadan USB ile bağlıyoruz. Sürücü otomatik olarak yüklenecektir. Gördüğünüz gibi bir sürücü yükleme hatası alırsanız yapmanız gereken tableti resetlemektir USB kabloya bağlıyken. Reset tuşuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi cihaz tanındı ve yazılım yüklenmeye başladı.
Yazılım yükleme işlemimiz tamamlandı. Tabletimizi USB kablodan çıkararak açabiliriz.